Evet sevgili seyirciler, arkadaşlar, bugün 28 Ocak 2021 Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş, misafirim Orhan Bakırtaş. O da bir 5816 Z'de mağduru. Şöyle ya kararlaştırılmış cezası Yargıtay yolu kapalı istinaf, onu bir türlü şey yapamıyoruz. Mahkemesinden şey olmuş, dönmüş. Arkadaşımız yarın şeye gidecek, Cumhuriyet Savcılığına gidecek, infaz savcılığına gidecek, infaz.
İnfaza gideceğim.
Orada savcının iki dudağı arasında. İsterse seni cezaevine kor, isterse başka seçenekler sunar. Yani işte kontrollü serbestlik, şu bu falan gibi. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bu arkadaşımız 5086 ile ilgili bir takım paylaşımlardan dolayı ana programda bahsediyoruz. Ceza almış. Bu kişinin çalışıyor, işi var, ailesi var, eşi var, çocuğu var, çocukları var. Yani yarın o infaz savcısı dudağında desin ki içeri attım, bitti. Bitti derken yani şeyi bitti. İşte ne derler, sorumlulukları falan var. Neyse, bununla ilgili konuştuk. Aşağı yukarı bir saati, 1,5 saatlik bir program yaptık. Orhan arkadaş, tekrar teşekkür ederim. Birkaç cümle de senden alalım.
Ben teşekkür ederim. En azından sesimizi sevenlere duyurabildik.
Evet.
Kendimizi mümkün olduğu kadar ifade etmeye çalıştık. Benim burada hani çok sevdiğim, çok saydığım insanlar var, konuştuğum insanlar var. Hani ben bana destek olan insanlar var. Ben onların yüzünü hiçbir şekilde ağartmayacağım. Ben davamdan vazgeçmeyeceğim. Ben yanlış yaptım, hata yaptım deyip kimseden, hiçbir mahkemeden af dilemeyeceğim, dilemedim. Doğru bildiğim yolda sonuna kadar gideceğim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Başka kimsenin yardımına ihtiyacımız yok.
Evet. Evet.
Allah yardım etsin.
Amin. Peki mesela mücadele başladı. Yani hep bunu soruyorum. 100 yıldır neden şey yapılmadı diye, bu yalan niye sürdü diye. Keşke büyük anladım. Peki bir şey yapın. İşte yani senin gibi benim gibi birçok insan gibi şey çıksaydı, yani bu iş mücadeleyi sürdürseydi bu şekilde olmayacaktı. Neyse şey vakti bizde şey sorunu da var. Batarya sorunu da var. Arkadaşlar ana programda görüşmek üzere. Evet. Kalın siz.